Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin. Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Saat beş.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı.
Lider Turizm Ankara, Sungurlu, Çorum, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı.
Kaptanım iyi yolculuklar.
Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı.
İyi bayramlar.
Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Saat beş. Lüks Yalova, Seyahat, İzmit, Adapazarı, Düzce, Bolu, Demir T V iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Saat beş. Ali Osman Ulusoy.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Of.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi bayramlar.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Konya Kontur Turizm. Mut Silifke, Mersin, Adana, Demir T V iyi bayramlar diler. Kamil Koç, İstanbul, kaptanım iyi yolculuklar, iyi bayramlar. on yedi C. Saat beş buçuk. Asbafra, Ankara, Sungurlu, Çorum, Merzifon, Havza, Samsun, Bafra, Demir T V iyi bayramlar diler.
Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar.
Saat altı Asbafra,
Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar.
Samsun, Samsun, Bafra, Alaçam, Yakakent, Lider İstanbul.
Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar.
Demir T V iyi bayramlar diler Nilüfer Turizm. Saat beş.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
İstanbul Seyahat, İstanbul Havaalanı, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi bayramlar.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Saat beş.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Giresun Kaptanoğlu Turizm, Ankara, Samsun, Ordu, Giresun.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Pamukkale Turizm, İstanbul, Demir T V iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Saat beş.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Niksar Kale, Ankara, Çorum, Amasya, Erbaa, Niksar. Demir T V iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat beş Orhan Gazi, Efe Tur. Efe Tur, bu İzmit, Adapazarı, Demir T V iyi bayramlar diler. Saat beş Nilüfer Turizm, Kamil Koç. Saat altı Topçam Turizm, Ankara, Çorum, Amasya, Turhal, Tokat, Demir T V iyi bayramlar diler.
Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim.
Kaptanım iyi yolculuklar.
Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim.
Asbafra, Topçam Turizm.
Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim.
Saat üç Gaziantep, Çayırağası, Kütahya, Afyon, Konya, Adana, Gaziantep, Kilis, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
İstanbul Kalesi, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler, iyi bayramlar kaptanlarım.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Dadaş Turizm, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Demir T V iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Saat dört buçuk Düzce Güven. Malatya Zafer Turizm, Ankara Kırşehir Kayseri Malatya Demir T V iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Kale Seyahat. Düzce Güven Demir T V iyi bayramlar diler. Kamil Koç üç buçuk İstanbul Demir T V iyi bayramlar diler. Sinop Türkiye Turizm, Ankara, Çankırı, Kastamonu, Boyabat, Gerze, Sinop, Ayancık Demir T V iyi bayramlar diler. Saat altı.
Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin.
Hatay Jet Turizm, Pamukkale Turizm,
Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin.
Mersin Köksallar.
Bugün bizim günümüz, gelin damat da gelsin.
Saat dört Lüks Aksel Seyahat, Elazığ Hazar Turizm.
Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin.
Elazığ Hazar Lüks Aksel Demir T V iyi bayramlar diler.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Lüks Aksel.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Saat üç İstanbul Kalesi.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Kanberoğlu. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon Demir T V iyi bayramlar diler.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Kaptanım iyi bayramlar.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Kanberoğlu, Giresun Kaptanoğlu Turizm Kaptanım iyi bayramlar.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Demir T V iyi bayramlar diler. Pamukkale Turizm, İstanbul Kalesi, Özlem Mantur. Demir T V iyi, iyi bayramlar. Saat iki Lüks Yalova Seyahat, İzmir Demir T V iyi bayramlar diler. Uludağ Turizm, Metro Turizm. Saat üç buçuk Manisa Yıldızı Demir T V iyi bayramlar diler.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı.
Saat beş buçuk Kamil Koç Kaptanım iyi bayramlar.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı.
Afyon. Saat beş buçuk
Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı.
Uludağ Turizm,
Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Uludağ Turizm İstanbul Kaptanım iyi bayramlar.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Saat on yedi otuz üç B B Vas
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Villa İstanbul.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
on yedi otuz üç Uşak Anadolu Turizm İstanbul.
Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Kaptanım iyi bayramlar. Demir T V iyi yolculuklar diler. Uşak Anadolu Turizm. Saat beş buçuk Varan Turizm İstanbul. Kaptanım iyi yolculuklar, iyi bayramlar.
Saat altı İstanbul Kalesi İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler.
Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar.
İstanbul Kalesi Demir T V iyi yolculuklar diler.
Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar.
Saat altı
Haydi çıksın ortaya sevdalılar aşıklar.
Villa İstanbul İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler.
Haydi çıksın ortaya sevdalılar aşıklar.
Kaptanım iyi bayramlar.
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Saat altı B B Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir T V iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Villa İstanbul B B Bas. Saat altı
Vur vur patlasın, çal çal oynasın.
Gövde Turizm Bursa İzmit.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Saat altı Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç Eskişehir Yüksek Hızlı Tren Demir T V iyi bayramlar diler.
Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Saat dört buçuk Enver Geçgel Metro Turizm. Saat dört buçuk Metro Turizm İstanbul. Enver Geçgel Kütahya. Konya, Afyon, Kütahya Demir T V iyi bayramlar diler. Enver Geçgel Baran Turizm. Saat dört buçuk Erzurum, Mesadaş, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum Demir T V iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat on beş kırk üç Kütahyalılar Balıköy, Simav Demir T V iyi bayramlar diler. Kütahyalılar Narlıca Turizm. Saat üç buçuk Lider Turizm Tavşanlı Demir T V iyi bayramlar diler. İstanbul Konfor Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler Demir T V iyi bayramlar diler. Saat üç buçuk Mardin Seyahat Adana Gaziantep Şanlıurfa Mardin Demir T V iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat beş Metro Turizm İstanbul Asko Plovdiv Sofya Bulgaristan Demir T V iyi bayramlar diler. Saat dört buçuk Metro Turizm İzmir Kuşadası Söke Didim Demir T V iyi bayramlar diler. Saat üç buçuk Orhan Gazi Pamukkale Turizm İzmir Söke Milas Bodrum Demir T V iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar.
Saat altı Rize Ses Turizm Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize Demir T V iyi bayramlar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat beş Star Batman. iki on yedi on yedi Star Diyarbakır Demir T V iyi bayramlar diler. Bayramlar, iyi yolculuklar. Saat beş Tokat Seyahat Ankara, Çorum, Amasya, Turhal, Tokat Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi bayramlar. İki Kamil Koç, beş beşe Kamil Koç, Kamil Koç, e, Gaziantep, Osmaniye, Kilis Demir T V iyi yolculuklar, iyi bayramlar diler. Saat beş Malatya, Beydağ Turizm, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya Demir T V iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Malatya Beydağ Turizm. Kamil Koç, Kütahya Demir T V iyi bayramlar diler. İyi bayramlar kaptanım. Saat beş buçuk Can Diyarbakır, Ankara, Diyarbakır kaptanım iyi bayramlar. Giresun Seyahat, Can Diyarbakır, Hatay Gökbey Turizm, Kütahya, Afyon, Adana, İskenderun, Hatay Demir T V iyi bayramlar diler. Saat beş buçuk Fındıkkale, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Gümüşhane Demir T V iyi bayramlar diler. Saat altı Giresun Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İyi bayramlar. Saat altı Has Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar, iyi bayramlar. Saat altı Lüks Yalova Seyahat, Yalova, İzmir, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Hopa Demir T V iyi yolculuklar diler. Efe Tur İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İyi bayramlar. Saat beş Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi bayramlar diler. Hatay Gülsaç Turizm Adana İskender Hatay Demir T V iyi bayramlar diler kaptanım. Varan Turizm Balıkesir İzmir Demir T V iyi bayramlar diler. Saat beş Hatay As Turizm Adana İskender Hatay Demir T V iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar.
Saat on altı on altı Kamil Koç. Biga Çanakkale Demir T V iyi bayramlar diler. Saat on altı on altı Gülaras Eskişehir, Ankara, Adana, Osmaniye, Adıyaman Demir T V iyi bayramlar diler. E bir Bayan Kaptan. E bir Üniversite. Saat altı Hatay Jet Turizm, Pamukkale Turizm, Mersin Köksallar. Saat on yedi kırk üç Hatay Nur Turizm, Demir T V iyi bayramlar diler. Elazığ Hazar Turizm. Saat dört Lüks Aksel Seyahat, Elazığ Hazar Turizm. Elazığ Hazar Lüks Aksel, Demir T V iyi bayramlar diler. Lüks Aksel.